Adamlar yani yenemez mümkün yok.
Hazır mıyız?
Hazırız değil mi beyler?
Buyurun.
Sabah manyak mısın?
Evet. Evet, bütün Türkiye'nin konuştuğu isim. Sonunda biz de buluşabildik. Ee, hayırlı uğurlu olsun yeni parça diyelim.
Evet, merhaba. Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Evet, teşekkürler, sağ olun, bizdeyiz. Nasıl gidiyor efendim parçaların yorumları nasıl?
Devam, süper gidiyor. Yorumları gördüğünüz gibi zaten. <laughs> Dönüyor ortalıkta.
Olumlu ya da olumsuz gelen tepkiler var. Önce olumlulardan başlayalım.
Ee, başlayalım evet.
Ee, herkes paylaşıyor. Özellikle sosyal medyada trend olmuş halinde parça. Neler söylemek istersin başarıyla ilgili?
Hı. Ee, çok mutluyum ben. Yorumları zaten kötü yorumları hiç görmezden geliyor. Gözlerim artık alışmış. Onlara hiç bakmıyorum bile yani. İyi yorumlar için de teşekkür ederim herkese.
Olumsuz gelen ünlülerden yorumlar var. Onunla ilgili ne düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, kimlerden?
İrem Derici'den geldi mesela. Bir daha ben parça yaparsam ağzıma tükürsünler dedi. Sizin de şarkınızı paylaştı kendisi.
Evet. Ha, TikTok'ta. Evet, TikTok'ta çekmeye devam etsin bence o.
Evet evet.
Ee, daha iyi gidiyor orada. <laughs> İşler, rakamlar orada daha iyi onun için. Sağ olsun.
Alişan da miyav dedi, miyav yapacağım dedi karşı rakip olarak.
Miyav yapacağım dedi.
Gıdak gıdak dedi ya.
İyi ya, evet yapsın. Miyav da işe yarayacak bence. Onu da yapsa bir